Naltılı'dan herkese merhaba. Bugün on iki Haziran iki bin yirmi iki günlerden pazar, İstanbul At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beğen butonuna tıklayarak kanalıma destek olabilirsiniz. bin abone için de sizlerden desteklerinizi rica ediyorum. Herkes abone olursa çok sevinirim. Ee, İstanbul'da dün Ankara'daki yarışlar tekimiz geldi tabii ki, o koşu çimden kuma alım, e, kumda olduğu için zaten iyi oldu ama diğer koşular e, çimden kuma alındığı için bayağı bir sürprizlerle geçti. Yani hiç bilemeyeceğim. Yani kum, kumda da iyi koşsa bilemeyeceğim atlar da geldi gerçi, ateş alanı. Hiçbir şekilde tahmin edemezdim. Enteresan bir gün tabii, yağmur her şeyi değiştirebiliyor. İstanbul'da da yağmur vardı. Ben de o yüzden biraz daha bekleyeyim dedim. Hani sentetiği alınırsa ona göre tahmin veririm ve sentetiği alındığı yarışlar sadece grup bir, e, grup iki Kazım Karabekir koşusu. Onlar çim, çimden değişmediği için çimde devam edecek. Ee, bakalım nasıl program olacak. Zaten çok sağlam bir tekimiz var. Herkesin tahmin ettiği gibi. Yüzde kaç çıkacak bilmiyorum. Ee, dördüncü koşuyla birlikte saat on yedide altılı ganyan başlayacak. Arap atlarının uzun mesafeli bir kum pist yarışıyla başlıyor. Ee, ben beş isimle burayı geçeceğim. Sıralama dahilinde e, siz de küçültebilirsiniz. beş numaralı Yetim Ali ile başlayacağım ben. Yetim Ali'nin son performansları çok muazzamdı. Özellikle son koşudaki ikinciliğini çok çok beğendim. Ee, idmanda da gayet iyi gözüküyordu. Fiziksel anlamda da çok çok rahattı. Ee, hem iyi görüntüsünün yanı sıra formunun da çok zirvede olmasından dolayı ben ilk şansı beş numaralı Yetim Ali'ye veriyorum ve oldukça da iddialı görüyorum. Ya genelde orta mesafelerde koşuyordu ama ben uzun mesafede bugün çok farklı koşacağını tahmin ediyorum. E, o yüzden mutlaka bir yerlere sıkıştırmanızı öneriyorum. yedi numaralı Selkut e, koşu çimde kalsaydı çok daha şanslı olacaktı. Tabii biraz şansı düştü. Ancak son koşusu e, bir grup bir yarışı, Tarım ve Orman Bakanlığı'ydı yanlış hatırlamıyorsam. E, müthiş sprint attı. Pardon, Tarım ve Orman Bakanlığı değildi. Yani dördüncü oldu. Son koşusunda mükemmel bir performans koydu. Ondan önceki ikinciliği de gayet başarılıydı. Özcan Yıldırım idaresinde bu kez daha etkili olacaktır. Çünkü artık yani jokeyler artık ona inancını kaybetmişti yani. Ya, iyi jokey bilmiyordu. Ama son koşusundan dolayı Özcan Yıldırım üzerine görüyoruz. İlerleyen yaşına rağmen bir form yakaladı. Sentetik olmasa çok daha şanslı olacaktı dediğim gibi ama tabii ki yine şanslı. üç numaralı Akkula e, sentetiğe alınmasından en çok faydalanacak olan isim bence olacak Gökhan Kocakaya idaresinde. E, çok etkili olmasını bekliyorum. E, İdman'da da çok çok iyi gözüküyordu Safkan. E, sürekli iyi koşuyor. Yani kötü koştuğu bir yarış yok neredeyse. O yüzden şanslı. iki numaralı Yüksel abi yazıp yazmama konusunda ciddi anlamda beni soru işaretlerine düşürmüştü. Ama idmandaki harika görüntüsü, yani fiziksel olarak çok çok iyi görünüyordu ki e, iki, son koşuları fena değil. İyi başarılı performanslar ortaya koydu. Yine etkili olacağını düşünüyorum ben. iki numaralı Yüksel abinin uzun mesafelerde etkili bir isim. Ve son olarak da altı numaralı Gökyüzü diyeceğim. Tabii ki e, bir Kaysbert her şeyden önce ve grubun en kaliteli atı diyebiliriz yani e, baktığımızda. Son performansından dolayı böyle bir soru işaretim var. Emin değilim ve uzun mesafe konusunda da biraz soru işaretlerim var. O yüzden onu son sırada bıraktım. E, yazıp yazmamak tabii sıralama dahilinde ekleyebilirsiniz. E, dediğim gibi benim sıralamam bu şekilde olacak.
Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geldiğimizde ise bin beş yüz metre sentetik pistte yapılacak. Ee, bu koşuda ben ilk şansı dokuz numaralı Yellowstone'a vereceğim. Artık tırnağının ucunda bu isim. Her an kazanabilir. Gelene kadar da yazmakta fayda var. Özellikle bu tarz handikap koşularda. Çünkü elli kilo gibi bomboş bir kilo var. Ee, üzerinde çok formda bir apranti Eren Kadirler var. Ee, son koşudaki ikinciliği gerçekten çok çok iyiydi. Sonlarda çok güçlü geldi. Kazanara da girdi. Ama rakibini atlatamadı. Bugün e, daha uygun grupta e, çok şanslı olacaktır dokuz numaralı Yellowstone. sekiz numaralı Hard Not to Love e, son koşusundaki dördüncülüğü çok çok iyi. Ondan önceki ikinciliği de yani bir trafik sorunu yaşadı. Kalabalık yarışlarda koşuyordu. Bugün biraz daha az, az sayıda at koşuyor. Bomboş bir kilo var yine üzerinde. O yüzden sekiz numaralı Hard Not to Love çok etkili olacaktır. dört numaralı Rabatto kötü koştuğu yarışı yok neredeyse. Ee, rakiplerine göre biraz kilo dezavantajından dolayı on üçüncü sırada bıraktım ama yine şanslı bir isim tabii ki. Hem kalite anlamında bir tık iyi bir isim. Yani anne Lady Caroline orijin olarak da e, rakiplerinden bir tık böyle sanki iyi gibi gözüküyor. E, ya tabii diğer isimlerin de mesela e, Doku ve Gıkka gibi anneler var ama Rabatto'nun Lady Caroline iyi bir isimdi. Koşunun sentetiğe alınması bence şansını bir tık azalttı diyebilirim ama yine de iyi koşuyor. dört numaralı Rabatto bu koşuda şanslı olur. Uygun bir grup. bir numaralı Raul'de e, arası var. Evet, çok uzun bir arası var ama aradan önceki yarışları e, bu grubun biraz üzerindeydi. E, çok da ağır bir kilo var. O yüzden e, sürpriz olacaktır. Ama idmanda da iyi gördüğüm için ben bir tik atacağım. Belki e, birçok kuponu yakabilir. E, sıralama dahilinde eklenebilecek bir isim diyebilirim. üç isimle de geçebilirsiniz. Grup iki Kazım Karabekir koşusu bana göre e, iki yarışın iki kez koştu. İki yarışında da gücünün yarısını bile koşmadı bana göre. O kadar rahat kazandı ki yani son koşusunu gezinti yaparak kazandı. Normalde dereceye çok fazla önem veren birisi değilim. Hatta hiç hiç önem veren birisi değilim ama elde bir on sekiz yapmak her baba yiğidin harcı değil. Yani zamanında Ayabakan'ın da şampiyon olduğunu bin iki yüz on sekiz tutarak on sekiz yapmasından anlamıştık. E, Turbo'yu da bir on sekiz yapar elde tutarak anlamıştık. Bu isim de onlara benzer bir isim. Herhangi bir sağlık sıkıntısı vesaire yoksa ki yok gibi gözüküyordu. İdmanda da çok çok rahattı. E, hem farklı bir kanat kanı var zaten. Yani Kaysbert, Fısrak Baba Özgünan. E, at inanılmaz bir at yani. Bence damga vuracaktır. Sert, yani rakibi Sertberk olur ileride yani gelişimini tamamladığında. Sadece bu atla ilgili mesafe e, sınırı olacaktır. Ya bin dört yüz bin altı yüzden uzun mesafelere fazla gidebileceğini düşünmüyorum. Yani Kaysberklerin genel özelliğinden dolayı ama kısa mesafelerde kesinlikle çok çok etkili bir isim olacaktır. dokuz numara Topaz Göl. Buradaki rakiplerini ben rahat geçmesini bekliyorum açıkçası. Mahir abi tabii ki çok e, başarılı bir isim ama yani Topaz Göl'ün bence e, ayarında değil. Topaz Göl çok farklı olduğunu bugün yani jenerasyonun en iyisi olduğunu bu koşuda gösterecektir diye düşünüyorum. Bağıra bağıra gelecektir diye düşünüyorum.
Dördüncü aya geldiğimizde ilk kez koşan Tayların mücadelesi var. Bold Pilot koşusu. dört isimle geçeceğiz. Ekür avantajları da var. Yani neredeyse kapalı gibi olmuş olacak. İlk şans yedi numaralı Romantic Ballad. Ekürisi ile birlikte yapmış olduğu çalışmada fiziksel anlamda, akışkanlık anlamında çok çok iyi gördüm. Yani Ekürisi'nin yüzde yirmi beş görüyorum. Vertigo o da fena değil. Evet, o da iyi bir isim ama ben Romantic Ballad'ı eğer ikililerde falan da değerlendirebilirsiniz. Çünkü ben Ekürisi'nden daha iyi gördüğümü söylemem lazım. En azından benim görüşüm o şekilde. yedi numaralı Romantic Ballad ikilisiyle, ekürisiyle birlikte bence ilk şansı hak ediyor. Daha sonrasında bir numaralı Fly Away. Tabii ki e, bu ekürünün atları zaten çok çok iyi. Ama orijinal olarak sanki diğer ekürünün atlarına göre bir tık daha geride gibi sanki öyle. Çok fazla böyle anne familyasına grup bir atı görmedim. Ama yine idmanda da iyi gözüküyordu. Yani bu gruba çok çok rahat yetebilecek bir isim. Aynı zamanda kaliteli. Üzerinde Gökhan Kocakaya var. O yüzden bir numaralı Fly Away'de ikinci sırada şanslı. üç numaralı Urfa Aslanı ekürüsü Beybırak'la birlikte yazmakta fayda var. İdmanda fena gözükmüyordu. Hem ekürü avantajından dolayı da yazıyorum. Biraz daha gelişimi tamamlaması lazım. Biraz küçük bir at gibi gördüm. Biraz kaslanması lazım gibi geldi bana. Daha sonra da sekiz numarada The Gift. İdmanda gayet iyiydi. Ya tabii kısa mes- kısa mesafeli bir sprint olduğu için belki bana öyle iyi geldi ama e, anneden yanlış hatırlamıyorsam Aliço'nun kardeşi. O yüzden de pedigri olarak iyi bir isim olduğu için, idmanda da akışkan gördüğüm için, üzerine de Görkem Özçelik sevdiğim bir kardeşim. O yüzden yani hem koşuyu da kapatmış olacağız onu yazarak. O yüzden sekiz numaralı The Gift'i de dördüncü sıradan ekleyeceğim. beşinci aya geldiğimizde bin dört yüz metre sentetik mücadelede dört yaşlı Arap atlarını göreceğiz. Ben e, bu koşu günün en zor koşusu olarak görüyorum. Yani azat olmasına rağmen ilk şansı dört numaralı Sinan Reis'e vereceğim. Tam bu mesafenin atı, son koşusunda kazandığı yarışı çok çok başarılı. E, çok akışkan ve devamlılık gösteriyordu. Üzerinde Görkem Özçelik idaresinde ben en şanslı isim olduğunu düşünüyorum. İlk ciddi rakip yedi numaralı Mübariz. E, zorlu koşularda koşuyor tabii. Sürekli de iyi koşuyor. Sürekli tabelada bir yerlerde. Bugün kazanmak için yine iddialı olacaktır bu uygun grupta. Altına altı numaralı Alev Kıran. E, uzun mesafeyi seven bir isim tabii ki. Ama bu mesafelerde de kazanamayacak bir isim değil. Kalite Görkem, Gökhan Kocakaya idaresinde o da şanslı olacaktır. üç numaralı Miran Alp e, son koşusu çok çok iyiydi. E, sürekli iyi koşan bir isim. İlerleyen dönemlerde de özellikle uzun mesafelerde kısa vadeleri zorlayacak bir isim. Or, kısa orta, orta mesafenin biraz soru işaretim var. E, sanki biraz uzuncu gibi gözüküyor ama ben kalitesinden dolayı da bu mesafede rakiplerine zorlu dakikalar yaşatabileceğini düşünüyorum. iki numaralı Berat'ım çok potansiyelli gördüğüm bir isim ama Kabakum, Kabakum'da koştuğu için biraz geri planda bıraktım. Normalde çok çok inandığım bir isim. Özellikle kumda çok başarılı koşular koşmuştu. Sentetik soru işareti olacak tabii ki ama bence yazmakta fayda var. E, bu atın potansiyeli bence yüksek. Son olarak da bir numaralı Oğlum Giray'ı da ekleyeceğim. Kafama takılmasın diye yazdığım bir isim.
E, çünkü sürekli istikrarlı bir isim yani. Kötü koştuğu bir yarış neredeyse yok. E, bakmışsınız gelir yani yüzde dört alacak kadar kötü bir at değil bana göre. Bir numarada Oğlum Giray'da rakiplerinin eksik koşması halinde bence şanslı olacaktır. Yani bazen inanılmaz e, aksiyon yapıp inanılmaz e, atak yapabiliyor. Oğlum Giray cins bir at yani yarış içinde sorunlar olan bir isim bana göre. Onlara yaşamazsa Oğlum Giray da sürpriz yapabilir. Son koşuya geldiğimizde ise dört isimle geçmeye çalışacağım. E, son koşusunda çok çok beğendim. dört numaralı Mor Salkım. İnanılmaz aksiyonlarla fotoya uzandı. Rakipleriyle mesafeyi her geçen metre açtı. Çok kalite bir isim. Bana göre grubun bir tık üzerinde görüyorum. Son koşusunu izledikten sonra gerçekten çok farklı olduğunu, yani bu gruba göre farklı olduğunu düşünüyorum. Şartlı yarışları zorlayabilecek bir isim. Eğer biraz daha gelişimini tamamlarsa ikinci sırada kalmış cazip bir isim gibi gözüküyor şu an için. beş numaralı Parya son koşusundaki uzun mesafeli performansını ben beğendim. Satış üç koşular o kadar kötü koşular olmuyor. İkinciliği gayet başarılıydı. Yine etkili olacaktır. Uygun da bir kilosu var. E, tabii ki şimdi Flying'ını favori görüyorum ben. Ama altmış kilo ve son koşusu dördüncülük. Bilemiyorum neden bu kadar favori çıktığını ben çok anlayamadım. E, bakın göreceğiz. Ben iki numaralı Flying'ına şans vermeyeceğim bu arada. Onu da söylemiş olayım ama sıralama dahilinde belki yani yeriniz varsa ekleyebilirsiniz. Favori çıkmış. dokuz numaralı Queen Ayça son koşusunu çok çok beğendim. Koşu çimde kalsa tabii ki şansı yüksekti ama sentetikte de iyi yarışları var. İkinci, sürekli ikinci kalıyor ama ben artık sanki o ikincilikten kurtulma şansını yakaladı diye düşünüyorum. Eğer bu koşuda da artık kötü koşarsa umudumu keseceğim ama son koşudaki ikincilik çok çok umut vaat ediciydi. Yani artık kazanabilecek seviyeye bence geldiğini düşünüyorum dokuz numaralı Queen Ayça'nın. Son olarak da sekiz numaralı Strong Storm. O da potaya uzanırken son koşusunda rakipleriyle olan mesafe her geçen metre açtı. Yani bu gücünün olduğunun göstergesiydi. Uzun mesafede farklı olacağını gösterdi. Üzerinde de Gökhan Kocakaya var. Bomboş, yani boş bir kilo var yani. Kesinlikle bu, bu safkanda şansı olacak. Ben bu dört ismi burayı geçmeye çalışacağım. Flying Nun dediğim gibi kilosundan dolayı ve son koşudaki dördüncülüğü o aşırı iyi beğenmediğim için yazmayacağım. yüzde kırk almış. Bakalım nasıl koşacak. Tabii yer olanlar ekleyebilir. Flutter Shy'la mesela kalite ama ağır kilosundan dolayı tercih etmedim. Çünkü taylar ve dişiler uzun mesafede etkileniyorlar yani. Benim düşüncem bu. O yüzden bu dört isimle, kiloları uygun bu dört isimle, uzun mesafede son performansları başarılı olan isimlerle geçmeye çalışacağım. Bu şekilde İstanbul tahminini tamamlamış oluyorum. Kanala abone olursanız çok mutlu olurum. bin aboneye doğru koşacağız inşallah artık. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Yarın Bursa'da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.